yirmi dört Taksim bir Mayıs için direnenler bir Mayıs'tan bir gün sonra hemen akşamleyin sabaha karşı devlet terörüyle karşı karşıya kaldılar. Birçok arkadaşımız gözaltına alındı, kapıları kırıldı, e, ters kelepçe yapıldı. Oysa e, bu yılki bir Mayıs hem yasal anlamda hem de fiili anlamda meşruydu. E, birçok arkadaşımız e, dün itibariyle tutuklandı ama devlet terörü devam ediyor, gözaltılar devam ediyor. E, bugünkü basın açıklamamız hem bu gözaltıları, devlet terörünü e, protesto etmek, aynı zamanda bugünkü basın açıklamamızın arkasından belki bugün değil ama önümüzdeki günlerde tekrar bir araya gelerek e, bir Mayıs dolayısıyla tutuklanan arkadaşlarımızı zindanlardan koparıp almak için e, bir araya gelinecek ve aynı zamanda bir yol haritası çıkarılacaktır. Dolayısıyla bugünkü basın açıklamamızı arkadaşımız okuyacak. Buyurun hocam.
Birlik, mücadele, dayanışmayla arkadaşlarımızı alacağız. bir Mayıs'a yasaklar, saldırılar hükümsüzdür. Sarayın bir Mayıs korkusu sürüyor. Bu sene işçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma gününde İstanbul'da, İstanbul'da binler işçi sınıfının tarihsel bir Mayıs alanı Taksim Meydanı'na yürümek için bir araya gelmiştir. Bu bir Mayıs'ta Taksim'e yürüyenler memleketin en yakıcı gündemlerini sokaklara taşıdılar. Orta vadeli programla krizin yükünün işçi emekçilere yıkılmasına karşı kıdem tazminatı gaspından sendikasız, güvencesiz çalıştırılmaya, iş cinayetlerinde ölmekten açlık sınırı altında kalan ücretlere, emeklilerin sefalete mahkum edilmesinden her gün öğünlerimizin küçülmesine, kadın cinayetlerinden niteliksiz eğitime, toplumun bütün itirazları Taksim'e doğru yürüdü. bir Mayıs'ta kurulan barikatlar işte bu insanca ve onurlu yaşam talebine karşı kurulmuştur. Biz emekten, barıştan, demokrasiden yana olanlar hem bu bir Mayıs'ta hem de yaşamın her alanında milyonlara dayatılan bu çürümüş düzenin barikatlarının karşısında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Dün gece saatlerinde otuz sekiz arkadaşımız açıkça hak olan bir Mayıs Taksim'de Taksim'de kutlama iradesini gösterdiği için tutuklandı. Bu sabah on iki arkadaşımız daha evleri basılarak gözaltına alındılar. Ev baskınlarınız, gözaltılarınız, tutuklamalarınız bir Mayıs'ta Taksim'e yürüyen o iradeyi durduramazsınız. Yasaklamalarınız, saldırılarınız milyonlarca insanın her gün açlığa ve sefalete mahkum eden bu düzene karşı mücadelemizi engelleyemez.
Biz İstanbul Emek, Barış, Demokrasi Güçleri olarak bir Mayıs'a, bir Mayıs'ta Taksim'e yürüme iradesine, insanca ve onurlu bir yaşam mücadelesine sahip çıkacağımızı, tutuklanan ve gözaltına alınan arkadaşlarımızın mücadelesini büyüteceğimizi bir kez daha söylüyoruz. bir Mayıs günü nasıl omuz omuza hep beraber direndiysek, bu mücadeleyi de yine hep beraber sokaklarda, iş yerlerinde, okullarda, meydanlarda büyüteceğiz. Halkın üzerine kurulan tüm barikatları ortak mücadelemizle aşacağız. Taksim'e yürümek haktır. Asıl suç Taksim'i işçilere, emekçilere, kadınlara, öğrencilere kapatmaktır. bir Mayıs alanı Taksim Meydanı'dır. bir Mayıs direniş, direnişine katılmak onurdur. Arkadaşlarımızı alacağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. İstanbul Emek Barış ve Demokrasi Güçleri.